Meral Hocam 15 yıldır aynı iş yerinde çalışıyorum. 8 yıldır da yönetici olarak çalışıyorum. Bu yıl işe giderken zorlanıyorum ve yaşlandığımı hissediyorum. İnanılmaz bıkkınlık var diyor. Mesleğimizde yenilik yapabilmek için bu bıkkınlık olmasın diye ne yapmamız lazım? Meral Hanım çünkü bu genel bir problem. Evet aslında bizim bahsettiğimiz üçü bir arada uygulamasını yapmamız lazım. Biz üçü bir arada yaşamadığımız zaman hayat bize monoton geliyor. Hayat bize tek düze geliyor. Hayatın içinde yaptığımız işlerden bıkıyoruz. İster yönetici olalım, ister çalışan olalım, ister serbest meslek sahibi olalım. Ne olursak olalım yaptığımız iş bize tat vermiyor. İşe ilk başladığımızdaki heyecan kalmıyor. Neden? Çünkü kendimizi tanımıyoruz, kendi yetenek ve vasıflarımızı, becerilerimizi ortaya çıkarmıyoruz, doğal halimizi yaşamıyoruz. Bu nedenle yaptığımız hiçbir iş bize tat vermiyor, bir süre sonra da işe gitmek istemiyoruz. Kendimizi yaşlı, işe yaramaz, hayatın içinde utkun yaşıyoruz. Bunların hepsinden kurtulmak için metodumuz üçü bir arada diyoruz.